Bu hattı daha
İşletmeye aldığımız zaman arızaların olmasında hani P100 boruyu kullanmamızın sebebi o. Arızaya
Kırkağaç ilçesi Öveçli Mahallesi'nde gördüğünüz gibi tamamı zeytinliklerle kaplı bir alandayız. Burada vatandaşlarımızın Büyükşehir Belediyesi'ne başvurusundan sonrasında bir proje çalışması başlatmıştık. Ve bu proje için Zafer Kalkınma Ajansı'nın hibe desteğine de başvurduk ve o günün koşullarında 4 milyon lira da hibe desteği aldık. Fakat yaşanan süreçte proje maliyetimiz oldukça da yükseldi. Öveçli Mahallesi'nde bulunduğumuz bölgede 2100 dekar alanda modern kapalı sistem bir sulama tesisi kuruyoruz. Yaklaşık 300'e yakın üreticimiz faydalanacak. 2100 dönüm zeytinlik ilk etapta sulanacak. Bu zeytinliklerin sulanmasıyla haliyle vatandaşı tabiriyle kalibresi artacak. Tamamı yağlıktansa sofralığa gitmesi gibi bir artı değer yaratacak ve verim artışı, kalite artışıyla beraber üreticimize çok ciddi bir gelir artışı, en az %30, %40'lık bir gelir artışı da sağlamayı hedefliyoruz. Bulunduğumuz sahada şu anda 13.500 metre boru döşenmesi yapılıyor. Çalışmayı görüyorsunuz. Burada 13,5 kilometre toprak altına PVC ve OPVC boruları döşüyoruz. Yaklaşık 1 kilometrelikte enerji nakil hattı yapıyoruz. 6 tane yeraltı suyu sondajı açıldı. 300 tonluk bir biriktirme deposu yapılacak. Sondajlardan su önce bu depoya terfi edilecek ve depodan sonrası da cazibeli olarak vatandaşımızın arazilerini sulaması için bıraktığımız 46 tane su alma yapısı olacak. Yaklaşık 40 ila 50 dönüm arasında araziye bir hidrant düşecek şekilde hidrantlarımızı yerleştirecek. Çiftçilerimiz bu hidrantlardan kendi bağlantılarını yaparak, şunu da baştan söyleyelim. Mahallede de üreticilerimizi de bu konularda bilgilendiriyoruz. Vahşi sulama dediğimiz salma sulamaya kesinlikle izin verilmeyecek. Tamamen biz kapalı sistemde parsel başına kadar vanayı bırakacağız. Parselden başındaki vanadan sonra da tamamı ya toprak altı ya da toprak üstü ancak ve ancak damlama sulama sistemiyle su alabilecekler. Açıkta salma sulamayla sulamaya müsaade edilmeyecek. Daha önce açılan sondaj, şu anda yapılan sadece boru döşemesi, boruları, enerji nakil hattı, trafosu ve havuzunun yapımı 21,5 milyon lira artı KDV yaklaşık 25 milyon liralık bir yatırım.
Helali hoş olsun. Üreticilerimizin üretime devam etmesi, kırsal kalkınmanın sağlanması, tarımda sürdürülebilirlik ve gıda arzında güvenliğin sağlanması oldukça önemli. Biz de Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak Başkanımız Ferdi Zeyrek'in önderliğinde bu konuya hassasiyetle yaklaşıyoruz. Köyden kente göç durmalı, devam etmemeli. Çünkü bu göç bu şekilde devam ederse üretim biter. Üretim biterse biz de şehirde gıdaya erişemeyiz. Bunun bilinciyle, bu anlayışla çiftçilerimize yönelik gerek sulama destekleri, gerekse diğer girdi bazında desteklerimiz, üretim ve pazarlamaya yönelik desteklerimiz artarak devam edecektir. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ürünleri bol olsun.
Bölgeye verilmiş olan bir hayattır, bir candır. Bu su projesi kırsal kalkınmayı daha da güzelleştirecek. Emeği geçen herkese ben teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Keşke her bölgede bu şekilde projeler geliştirilse. Tarımsal kalkınmada gördüğünüz gibi her taraf kurumuş, kuraklığı yaşıyoruz. Önümüzdeki günler daha da tehlikeli. Bunu bu şekilde damlama sulama yapmak suretiyle verimi artırmak, vatandaşın yüzünü güldürmek, vatandaşın girdilerini bu şekilde azaltmak ve bol kazançlar elde etmesini sağlamak hedefimiz. İnşallah halkımız ve bölgemiz için hayırlısı olur.
Bu damlama sulama projesi için Manisa Büyükşehir Belediyesi Başkanı Sayın Ferdi Zeyrek'e çok teşekkür ediyoruz. Çiftçinin bu tür desteklerle desteklenmesine genel olarak talep ediyoruz. Bütün çiftçilerimize. Çiftçinin desteklenmesini istiyoruz. Teşekkür ederim.
Proje yapanlar ve sebep olanlar Allah bin kere razı olsun. Sistem çok güzel şu anda. Bir aşağı yukarı 2000 dekar falan sulama gibi bir şey düşünüyorlar. Aslında bizim yeraltı hatlarımız daha önceden 2014 gibi yıllarda yaptık ama tabii bu olursa daha rahat edeceğiz. Cereyan parasından biraz daha düşürürüz. Fiyatlarımız biraz daha düşer. Bunlara o sisteme bağlamak kaydıyla benim için çok iyi oldu. Bütün komşular için de aynı oldu. Allah razı olsun.